bin dokuz yüz elli dokuz yılında Rusya'nın Ural Dağları'nda dokuz dağcı Diyatlov geçidi olarak bilinen bölgede gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Olay yeri incelemeleri bugün bile tüm dünyada tartışılıyor çünkü. Çadır içeriden yırtılmıştı. Yani dağcılar kendi elleriyle panikle dışarı çıkmıştı. Cesetler yarı giyinik, hatta bazıları çorapla karın içinde bulundu. Bu normal bir hipotermi davranışına uymuyordu. Bazılarının kemikleri içeriden kırılmış gibiydi ama dışarıda hiçbir darbe izi yoktu. Sanki içten patlayan bir basınç etkisi. Birinin dili ve gözleri kayıptı. Cesetlerin bir kısmında yüksek radyasyon bulundu. Gece o bölgede turuncu bir ışık küresi görüldüğüne dair şahit raporları vardı. Sovyet devleti yıllarca dosyayı kapattı. Açıklama olarak doğal sebepler dendi ama hiçbir doğal olay bu izlere uymuyor. Bugün bile olayın olası sebepleri listeleniyor. Gizli askeri test, atmosferik basınç patlaması, yeraltı ses dalgaları, yön şaşırtıcı infrasound, bilinmeyen bir doğal fenomen, paranormal açıklamalar. Hangisinin doğru olduğu hala bilinmiyor. Bütün dünya bu olaya bilimin açıklayamadığı en net dosyalardan biri gözüyle bakıyor.